Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün baştan gördüğünüz gibi Fizz'e full kritik kasmaya çalışacağım. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Sağda devamını girdim. Full kritik videoda bayağı bir sevildiği için ben de bunu Fizz'in üzerine deneyim dedim. Fizz'in Q'su da fiziksel sağ vuruyormuş. Bunu yeni öğrendim. Bu item vursam bayağı bir zevkli olacaktı. Oyun başına bayağı bir döveceğiz gibi. Zaten L B menzilli. Adamın da iki yüz K L B'si vardı. Bir de ben şu an normal oyundayım arkadaşlar ama karşımızdaki adam Platin bir serilerindeymiş, yani elmas olacak. L B'de umarım dereceli maç gibi oynamaz. Yani zaten amacımız Troy item markası Fizz'in hasarına bakmak olacak. üç olayım, adama dalmaya çalışacağım. İlk olarak Q'yu fullleyeceğiz. İkinci olarak E'yi fullleyeceğim. Bunları bir kaçırmadan alayım. Patlatsam güzel olacak. Geri gelir mi? Gelirsen güzel olur ya ama gelmeyecek. Ürünü patlatınca bayağı bir vuruyormuşuz. Hemen bir patlatayım. E, öldün. Ölmesi gerekiyor ya. Bakalım ölecek mi? Hadi bir kere daha. Ölmeyecek misin? Yok artık. Ya bak ama flash'ımı kullanmayayım. Umarım şimdi L B'de atmaz. Şaka gelirsen öleceğim. Şaka bakıyor mu? Bakmıyor. Kesin öldük. Yapacak bir şey yok. Şimdi üstüme atlayacak gibi. Şakayı kesti ya. Şimdi beni de kesebilir. Buradan yukarı doğru çıkayım. İlk kaçabildim de Shaco bizim yüzümüzden gitti ama Kha'Zix'i kesti. Hani Kha'Zix Shaco'nun redini almaya çalışıyordu. Orada bir fight çıktı galiba. Ben bakamadım. L B'de güzel vuruyormuşum. Onu fark ettim. Tabi adam da fazla vuruyormuş. Alt tarafta bizim Kha'Zix'le Shaco kapışıyordu. Aksi yardıma gitti. Bunu ben olsam bayağı bir güzel olur. Tamam, ben aldım. Red de mavi de geldi. Şimdi artık L B'yi kesmemiz gerekiyor. Üstüne atlayacağım. Şöyle bir şey yapacağız. Hemen geriye çıkacağız. Onu yemeseydim iyiydi. Öleceğiz mi? Ölmedim de ölmüş kadar oldum. L B'de şimdi altı oldu. Aramızda biraz fark var. Shaco'nun buraya gelmesi lazım. Yoksa bu beni birebir de kesebilir. Kule altı falan dönme ihtimalim var. Çünkü karşımızdaki L B. Yani W Q ulti yaparsa keser. Kule vursa bayağı güzel olur ya. Manası üç yüz. Yani Q W yapsa da yetecek. Dat artık. Atmayacağım mı? Atmadı. Hani yaklaşabilirim de ölme ihtimalim de var. Şimdi W D yapar tek yeriz. E basamayız. Bunda patlar, sıkıntı olur sonra. Birazdan altı olacağım zaten. bir iki milyon kaldı. bir milyon sonra altıyız. Belki alırım ya. Ultiyi kaçırmazsam. Tamam, flash'ını almış olduk. altı levelde oldum. Şimdi gerçeği bu. Şöyle bir fırlatalım. Ölmen gerekiyor. Güzel. Hemen buraya push diyeyim, base'e gideyim. Yavaştan kasmaya başladık. Umarım böyle devam eder. İlk alacağım item Kraken olacak. Gel bir vurayım ya. Ne güzel vuruyorum böyle. Şimdi kaçacak gibi. Keşke dönsen. Ürün patladığı zaman böyle vuruyorsak acaba Kraken aldığım zaman nasıl vuracağız? Kaçacak mısın ki? Kesmek de biraz zor. Belki alırız. Bir fırlatayım. Kha'Zix öldün ya. Kimde kaldı? Shaco'da kaldı. Güzel, bizim adamla kalsın. Normal saldırımız gerçekten bayağı fazla vuruyormuş. Yani böyle olacağını da tahmin etmedim arkadaşlar.
Yine kaçıyor. Dönmeyecek galiba. Ha döndü. Şuradaki gerçeği. Gerçeği değil mi? Gerçeği bu ya. Tamam kestik. Şu E ile çıkayım. İnşallah ölmeyiz. Shaco da ölmezse güzel olur çünkü çift buff'ı var. Yani Kha'Zix arasında sıkıntı olacak. Kha'Zix zıplar mı, zıplamadı. Güzel, hemen base'e gideyim. Base'e gidip geldim. Kazma da aldım. Şimdi sağlık gücüm daha da arttı. L B zırh falan almazsa çok daha fazla sağlamaya başlayacak. Arkadaşlar şimdi oyunun başına gençler ufak bir ricam olacak. Bu tarzda kritik videoların devamı için bu videoya iki bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin like gelirse bu tarz videonun devamını çekebilirim. Zaten iki bin like de çok değil gibi yani bence yapabiliriz. Yani alttaki beğeni butonuna basmanız maksimum bir iki saniye alır. Hem bana destek olmuş olursunuz. Yani alacağım bir tane de bahsedeyim. İlk olarak Kraken alacaktık. E'sini yemeyelim. Stun yeseydi alırdık ya. Bir vuruş yapsam da bayağı bir hasar alacaktı. Şimdi biraz canım dolmasını bekleyeyim. M geldiği zaman da alacağım. Yoksa L B keser zaten. Adam girdi ve flash da attı ama inşallah ölmeyiz. Öldük mü? Çok güzel. Bende kaldı. Orada biraz şanslıydım. Ölebilirdim ama bizim takımdakiler iyi ki yardım ettiler. L B'yi bir almam gerekiyor. Dönsene bir geriye. Bir kere daha vursam. Tamam güzel vuruyoruz da. Alacak gibi ya. Alır mı ki? Hadi dalmayayım şimdi. Yoksa kesebilir. Canım çok az. Umarım adamı kesebilirim. Öldü mü? Hadi ölmen gerekiyor. Normal saldırıya gittim ya. Adam ölecek mi? Adam da ölmedi. Bizim Shaco da Kha'Zix'i bayağı bir kesmeye başladı. Kha'Zix'in de mentali patlamış arkadaşlar. Yani adam ölmeye başladıkça chatten böyle tilt olup yazmaya başlayacak. Ben de şimdi Kraken'i aldım. Hasarım çok fazla olacak. Takımca çok önde olduğumuz için umarım karşı takım sur vermez. Yani bu full kritik videonun en büyük sorunu arkadaşlar karşı takımın sur vermesi oluyor. Yani böyle sürekli öne geçiyoruz. Karşı takım sur veriyor. Sonra gaydi kapatıyoruz. Yeniden çekmeye çalışıyoruz. Böyle olunca bayağı bir yorucu oluyor. Sur verme olayı yeniden olabilir. Ben size alacağım bir tane söyleyeyim. İlk olarak Kraken'i bitirdik. İkinci olarak can biçen alacağız. Can biçen aldığımız zaman Q'muzla birlikte bayağı fazla vurabileceğiz. Buradan bir çıkayım. Üçüncü olarak kritik hasarım artsın diye ebedi alacağım. Dördüncü olarak da Navori alacağım. Navori sayesinde yeteneklerimizin bekleme süresi azalacak. Zaten fizik yeteneklerinin bekleme süresi bayağı bir az. Onu yemeseydik iyiydi ya. Ölecek mi? Thresh inşallah vurmazsın diyecektim. Vurdu ve biz de öldük. Thresh falan bir de gelmezse L B L birebir atabilsem büyük ihtimalle keseceğim. Zaten daha demin de hasarımı gördük. Yani üçüncü vuruşum ründe patlayınca bayağı fazla vuruyor. Arkamızda L B var. Ben mi gitsem acaba bunlara? Keser miyiz? Bence alırız gibi çünkü Garen'imiz çok kasmış. Mesela bende kaldı. Dedi de alalım da bana salmayacaklar gibi. Bizim Samira alacak galiba. Aa, L B Samira'yı tekledi. Nasıl bu kadar vurdu ya? E bizim adam da ölümsüz kalkan vardı ama kurtarmadı. R D kasacağım için Samira yaptığı aynısını bana da yapabilir. Çünkü çok kırılgan olacağım. O yüzden dikkatli olmak lazım. Her an bir yerden tek yiyebilirim. Base'e gidip geldim. Karşı takım A D ağırlıkta olduğu için çelik kapma çizme aldım. Yanında da pırıltı aldım. Artık Q attıktan sonra biraz daha fazla vuracağım. Kha'Zix zıplarsan ölürsün ya. Büyük ihtimal hata yapmayacak. Bunlar bizi keser mi? Samira falan da var.
Ultiyi fırlatayım. Lux bayağı güzel ulti attı. Ben de şurada almaya çalışayım. E bunu da aldık. Hadi çok iyi. Ejderi çaldırmadık. Bizim takım oynuyor. Bu maçta bana fazla gerek olmayacak gibi. Benim tek yapmam gereken şu itemi alıp sizlere göstermek. O yüzden şimdi biraz orman döneceğiz. Başka nereye gideceğim kasmak için? Hani bana şu an çok fazla minyon lazım. Arkadaşlar videonun başında söylemeyi unutmuşum. Video izleyenlerin yarısı kanala abone değilmiş. Hani bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi buraya Thresh de geldi. Kesin arkası vardır bunun ya. Tek başına durmaz burada. Evet, M F varmış. Can M F'ye ne kadar vururum ya da Thresh'e ne kadar vururuz? Q'sunu falan yemeyelim şimdi. Bence Thresh'i birebir de keserim de. Yanında M F'si var. Bu bir intihardı bak. Ama nasıl giriyorsunuz ya? Her neyse arada böyle ölmek lazım ki karşı takım da kasmaya başlasın, su vermesinler. Tam su vermeseydim karşı takım su verdi. Böyle olmasına alıştım artık, yapacak bir şey yok. Ben de ikinci öne geçtim. Karşıma da şimdi Sylas var. Sylas'ı kesmek de biraz zor olacak. Yani W sayesinde can çalabiliyor. Ama buna güzel vurduk. Tabii şimdi milyonlar var. Milyonlar sayesinde beni kesebilir. O yüzden uzun takasa girmeyelim. Sylas'ta önceki level olursam büyük ihtimalle alacaktım. Adam benden önceki oldu. Hadi ben de bir iki olayım. Bir tane minyon kaldı. Ölmen gerekiyor. Keşke bir kere vurabilseydim. Ölmeyecek. Çok az canı kalacak. Bakayım kaç canı kaldı. on canı falan kaldı galiba. Şimdi biraz kule altı bekleyelim. Lee bana yardıma gelecekmiş. Umarım bu base'e gitmez. Tamam, base'e gitmiyor. Ölecek ya. Biraz yemleyeyim. Niye gelmiyorsun buraya? Anladı galiba. Wardlamaya gitmiş olabilir. Dönsene bir. Hadi Lee Sin. Çok güzel, ben kestim. Lee Sin yardım etmesi kesemeyecektim. İyi ki yardıma geldi. Hemen şuraya pushlayayım. Zorlamadan base'e gideyim. Normal saldırımız o kadar fazla vuruyor ki Sylas hemen Fizz'e burun yeni metamı yazmış. Yani gerçekten bu ründe bayağı güçlüymüş. Ben yine uyarısını yapıyorum arkadaşlar. Bu itemlerle ve bu ründe bence derece maç denemeyin. Yani normal oyunda eğlenmenize bakın. Sylas'ı almak şu an saçma olur. Çok fazla minyon var ama şu an dalabiliriz. Şöyle bir şey yapayım. Ne güzel vuruyorum ya. Kraken'im olsa ben direkt bunu keseceğim. Elimiz teklendi, o yüzden uzun takasa girmeyeceğiz. Karşınıza kadar elmez varsa, sizde yoksa sakın uzun takasa girmeyin. Yani illaki kaybediyorsunuz. Tek atacağınızı biliyorsunuz tabii ki girin de, yani oyun başına tek atamayacağımız için girmek çok saçma olur. O yüzden üç vuruş yapıp hemen geriye çıkmam lazım. Yani amacım sürünü patlatmak olacak. Bu maçta umarım geçen oyun gibi sur verme olayı olmaz. Acaba atlasak keser miyiz? Yok, kesemeyiz. Bu tutuştur yapsam belki alırım da dönmeyecek. Hadi E'mizin gelmesini bekleyin, biraz garanti olsun. Tutuştur attığım zaman da fazla can çalamayacak. Yani araya açmış olacağız. Yaklaştığı zaman deneyeceğim.
Öldü ya. Hadi ölsün. Ölecek misin? Tamam, bu da öldü. Sylas bizim lisine kalmış. Hemen bir yardım edeyim diyecektim. Devam etmedi. Üstüne atlayacağım gibi. Önü patlatalım. Ya ne güzel vuruyorum böyle. Şu Kraken'i acilen bitirmem gerekiyor. Bununla birlikte bence Fizz'i topta denememiz gerekiyor. Videonun başında söylemiştim. Bu videoya iki bin like gelirse arkadaşlar belki topta oynayabilirim. Çoğu kişi izlenme neden düştüğünde merak ediyordur. İzlenmeler tamamen beğeniye bağlı. Yani neredeyse beğeninin dokuz on katı izlenme oluyor. Beğeni sayısı iki bin olunca izlenmesi de on sekiz bin ile yirmi bin oluyor. Arkadaşlar videonun izlenmesi, ön plana çıkması tamamen sizin elinizde. Bu konuda yardımcı olmak isterseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen öldün ama ya. Bir E'ye basayım. Ultimizi yemeyelim. En azından flash'ını almış olduk. Bir dahakinde kesebilirim. Şimdi bunun W'su da vardır. Can çalabilir, o yüzden dalmayacağım. Altta da Kayn var. Şimdi alacak gibi. Hemen keselim. Listinde kaldı. Bu duvardan kaçacak gibi. Ama bunu kestik galiba. Biraz ortaya getireyim de kaçacak yeri kalmasın. Tamam, bunu da ben aldım. Çok iyi oldu ya. Hemen şuraya pushlayayım, base'e gideyim. Lee Sin oyunda bize bayağı bir yardımcı oldu ama prem değil. Yani çoğu kişi prem zannedebilir. Şimdi de Darius'um var. Yani ben bunu da kesebilirim. Deneyelim bakalım. Red de var. Çok güzel vurduk. Öldü ya. Bu Fizz'i bence birebir de herkesi kesebilir. Ben bunu topta oynayayım arkadaşlar. Tabi topta Fizz'i denemem tamamen sizin elinizde. Zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuraya da push diyeyim. Büyük ihtimalle bir de Sylas gelmeyecek. Bayağı bir tilt olmuş gözüküyor. Darius'a birebir takasa gireceğim ama beş kan yapmasına izin vermeyeceğim. Bir de ele çekerse sıkıntı olabilir. Çekecek misin ki? Yere vurayım. Çok güzel vurmadık mı ya? Hemen şöyle bir geriye çıkayım. Sürekli bunu yaparsam büyük ihtimalle birazdan ölecek. Büyük ihtimalle Darius'a en rahat Kraken aldıktan sonra keseceğim. Şimdi ultim gelmesinde on saniye var. Adama bir de çelik atma çizme varmış. Yani ayakkabı olması çok daha fazla vuracağız. Darius yine bayağı bir pushladı. Adam da şimdi gözükmüyor. Base'e gitmiş olabilir. Şunları attıktan sonra ben de gideyim Kraken'i bitireceğim. Kraken'i bitirdim. Bakalım şimdi Darius'a neler yapacağız. Ama keşke flash atmasaydın ya. Her neyse bir dahakinde kesmeye çalışırız. Hatta bir deneyeyim. Dönecek misin? Ölmesi gerekiyor ya. Şöyle kim sayesinde keseyim. Şuradan da bir çıkayım. İnşallah önümüze jungle falan çıkmaz. Kayn da gözükmüyor. Hemen bir de pushlayacağım. Sezon beşte olması lazım galiba. Tam hatırlamıyorum. Eskiden Fizz topta oynanıyordu böyle mahvolmuş bir şekilde. Topta oynadığımız zaman büyük ihtimalle mahvolmuş falan da kasarım. Hani denemiş oluruz. Mahvolmuş'un pasifi de üst sağla devreye girdiği için direkt runde patlarsa yüksek bir hasar verebiliriz. Hem adamla kaçamaz. Bir de yanına Kraken alırız. Bayağı güzel olur. Şimdi şu kadar bir stack alayım. Zorlamadan base'e gideyim, ayakkabıyı bitireyim. Ayakkabıyı bitirip geldim. Karşımızda Sylas gelmiş. Adamlar yine lane değiştiler galiba. O zaman şunun üstüne bir hasar testi yapalım. Sylas gel be ya. Bu da yaklaşmıyor. Geldiği zaman üstüne atlamaya çalışacağım. Minyonlar da bayağı bir pushlandı aslında. Kule altı kessek hiç fena olmaz da. Kesmek biraz zor gibi. Ben ne yaptı öyle? Ben duvardan düştü galiba. Tamam, güzel kesti. Ben bence bunu da alırız ya. Zorlarsak. Yapalım mı bir şeyler?
Kesebilecek mi onu? İnşallah ölmez. Bakalım öldü mü? Öldü. Keşke denemeseydik. Tutuşturumun gelmesine beş saniye kaldı. Bence bu adamı keseceğim gibi. Bunu patlatalım. Hemen çıkalım. Mavi de almış olduk. Fırlatır birlikte çekiklerini aldım. Şimdi kritik hasarım da fazla. Tek ultiyi fırlatmayacağım. Zaten ultimiz yokmuş. Acaba keser miyiz? Kestik galiba. Hadi keseyim. Sylas keşke ölseydin ya. Çok can çaldı. Kesemeyeceğim galiba. Aim'in gelmesini bekleyelim. Büyük ihtimalle ölecek. Ultim de gelecek. E bunun E'si var. Bunu yedi galiba. Yemedin de bu sefer öleceksin ya. Şöyle bir şey yaparsak. Hadi yere ineyim, ölmeyeyim. Çok iyi, iyi ki ölmedim. Dark gömüş oldu. Şu an sürekli farmlamaya çalışıyorum. Zaten farmdan fark etmişsinizdir. Şimdi tek kılıcını da aldım. Ebedi'yi bitirmem gerekiyor. Hayatlara falan fazla katılmayacağım. Hadi şu anki amacımız itemleri almak. Bizimkiler barona gireceklermiş. Mid'de de Sylas var. Acaba keser miyim? Öldü ya. Üç vuruşa bir kesmem gerekiyor. Bunlara girelim mi? Hadi girmemişim, beni kesebilirler. Bayağı bir farmladım. Sonunda ebedi de bitirdim. Karşı takımda sur vermedi. Umarım dördüncü hak Navori'yi de alabiliriz. Bakalım burada birileri var mı? Buraya Jinx geldi. Şuna bir hasar testi yapalım. Tek atayım. Geriye çıkayım. Diğerlerine zorlamayalım. Dakika otuz iki oldu. Bayağı bir farmladım arkadaşlar. Neredeyse farmımız üç yüz olacak. Şimdi Navori'yi de bitirdim. Son item olarak kanıtlamış kaldı. Bizim adam da baron almış. Adamların sadece merkez kuleleri var. Yani oyun bitecek gibi duruyor da bitmezse bu item almaya çalışacağım. Olamazsak da sağlık olsun. En azından dört tane item almış olduk. Bir hasar testi yapalım şuna. Ne güzel vurdum böyle. Bence bu da ölecek. Ölür mü? Kim geliyor? Bu da şunu da bir keseyim. Nerede bu? Bu da öldü. Darius da ölecek şimdi. Ama bak o flash hiç olmadı. E skill'im gelsin de şunları da bir keselim. Bu da öldü. Lux gel buraya. Lux'ın hiç gelmeye yok arkadaşlar. Oyunda biz bitirmiş olduk. Yapacak bir şey yok. En azından dört itemle bir şekilde göstermeye çalıştım. Neredeyse yirmi sekiz k hasar atmışım. Oyun sonunda zaten ne kadar fazla vurduğumuzu hep birlikte görmüş olduk. Yine son olarak uyarım yapayım arkadaşlar. Bu itemlerle birlikte çok zevkli olsa da bence derece maçı denemeyin. Yani normal oyunda denemeye çalışın. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?